Hayır, öyle değil kardeşim. Biz buna aslına rücu etmek diyoruz.
15 dakika dediler Ünal. Duymadın mı? 15.
Dakika makika istemez. Yok bir eşyam benim. Neyin varsa kalabilir. Hadi oğlum Kadir. Hadi gidelim.
Kadir biraz kalsın. Biraz konuşalım seninle.
Olur tabii.
Aslını da, neslini de.
Hadi canım. Hadi. Bu arada Aylin yeniden sizinle. Birce arkadaşımız da öyle.
Oh be, işte bu.
Nihayet.
Hoş geldin canım.
Müdürüm.
Birce, sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum, sağ olun.
Hedefler belli. Sadullah ve yanındaki Bedri. Emniyete nasıl ve nereden sızdıklarını bulmak. Yani